Merhaba arkadaşlar. Son düzlükte iyi akşamlar dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar 1 Ağustos Pazar günü at yarışı tahminlerini vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yarın iki ayrı ilimizde toplam 18 koşu mevcuttur. İstanbul'da saat 2'de ilk altılı ganyan, saat 3.30'da ikinci altılı ganyan başlar. İzmir'de ise saat 5'i çeyrek geçe birinci altılı ganyan, saat 7'de ikinci altılı ganyan başlar arkadaşlar. Gün üzerinde toplam 4 tane altılı ganyan mevcuttur. Arkadaşlar ben bugün bir değişiklik yaptım. Size yarın hem İzmir'i vereceğim arkadaşlar, hem İstanbul'un tahminlerini vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yana geçmeden kısaca bugün bir Ankara'yı değerlendirelim. Ankara'da ilk haftada başarılı olduk. Pek para vermedi arkadaşlar. 50 TL gibi para verdi. Arkadaşlar 7 numara aynı Züleyha tek tek ilk atımızdı. 7 numara geldi arkadaşlar. Tek aşın bankomuzdu. 2 numara geldi arkadaşlar. 1-2 dedik. Uğur Bey geldi arkadaşlar. İnşa 5 numara 3 at içinde verdik arkadaşlar. İlk atımızdı. Kafa atımızdı o da. Burada 2, 3, 4, 5 dedik arkadaşlar. 3 numara Lorenzo geldi. Arkadaşlar burada Arı abinin gelmeyeceğini söylemiştim size. Akirem'e çok güveniyordum. O da gelmedi. Hatta bir sıkıntı vardı. Şirin Şirin geldi. 4 hatta önermiştik size arkadaşlar. Arkadaşlar burada Çakırlar'a alta yatıptan kolay önermiştik. 2 numara geldi. Burada 6 numara oğlum Ahmet bizde yoktu arkadaşlar. Ve son ayakta 11 numara terapist bizde yoktu arkadaşlar. Faydamız olduysa ne mutlu bize arkadaşlar. Bulanlara hayırlı uğurlu olsun. Yarına bir bakalım arkadaşlar. Yarın ilkin İzmir vereceğim arkadaşlar. Saat 5'i çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı ganyan. Saat 7'de dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlayacaktır arkadaşlar. Biz bu birinci koşuyla değerlendirmemize başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar Meydan 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çim. Oğlum Utku bankodur arkadaşlar.
Arkadaşlar ikinci koşu 6'ya çeyrek kala şartı 4 3 yaşlı Araplar 1400 metre kum. 2 numara Apsarı bankodur arkadaşlar. Rakip isteyenler 4 numara Alaşya arkadaşlar. Arkadaşlar saat 6.30'da Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çim arkadaşlar. Queen of Tudu bankodur arkadaşlar. Mertcan Çelik'le 6 numara. Arkadaşlar saat 4. koşu saat 7'de ikinci altılı ganyan başlar. Birinci altılı ganyan'da 4. ayağı arkadaşlar. Handikap 15. 3 yukarı İngilizler 1800 metre çim arkadaşlar. Arkadaşlar 2 numara Atlas'ın bankodur. Bundan 21 lira koşusunda da tekrar aynı Joker'e Mertcan Çelik'le hemen bu rakiplerle de bir rakipte rakibe geçmişti arkadaşlar. Banko yazmayanlar buraya H çeksin arkadaşlar. Arkadaşlar burada saat 5. koşu 7.30'da başlar. Handikap 15. Dişi 4 yukarı Araplar 2 metre kum arkadaşlar. 2100 metre kum arkadaşlar. Arkadaşlar ilk atım burada 5 numara Ateş Adası. 6 numara Gözyaş Otu. 4 numara Lolan Güzeli. 3 numara Kuğu Güzeli. Yani buraya da H çekin arkadaşlar. Çünkü 4 tane banko adayı söyledik arkadaşlar. Burada 6. koşu saat 8'de kısa vade 8 4 yaşlı Araplar 1900 metre kum arkadaşlar. Derviş Bey alternatif bankodur arkadaşlar. Rakip isteyenler 4 numara Gökçe Star, 5 numara Küçük Joker'i yazabilirler arkadaşlar. Ben kendi kupumda 3 numara Derviş Bey'e tek atacağım. Arkadaşlar 7. koşu 8.30'da başlar. Şartlı 5 Yamak 2 4 yukarı Araplar 50 1900 metre çim arkadaşlar. Arkadaşlar burada ilk atım 9 numara Aslan Turbu. İkinci atım 8 numara Son Emir. Üçüncü atım 2 numara Akan Necat. Dördüncü atım 1 numara Kıyaset. Beşinci atım 3 numara Cali Batay. Dünya Lekürlerdir arkadaşlar. Son olarak da 6 numara Gülüş arkadaşlar. Yeterlidir arkadaşlar. Arkadaşlar saat 9'da 8. koşu kısa vade 6 3 yukarı İngilizler 1900 metre kum arkadaşlar. Burada Bedruf bir alternatif bankodur arkadaşlar. Size rakip önereceğim burada arkadaşlar. 2 numara Neos. 3 numara Şongen'in Sağan arkadaşlar. 4 numara Tek Dadaş. Arkadaşlar Junior Çınar Altay bir 161 gün arası var. Onu vermeyeceğim arkadaşlar. Uzun mesafe 161 gün arası var arkadaşlar. Arkadaşlar 7 numara Granful 7 numara. Son olarak da 8 numara Mevlüt diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar saat 9.30'da 9. koşuyla ikinci altılı son ayağı arkadaşlar. Şartlı 4 3 yaşlı İngilizler 2100 metre kum arkadaşlar. Burada ilk atım 4 numara Jilit. İkinci atım 5 numara North Sakai. Üçüncü atım 6 numara Kuyun Karaca. Kuyun Karaca pardon arkadaşlar. Arkadaşlar dördüncü atım 1 numara Hollywood Girl. Daha sonra 3 numara Buena Suerta. Arkadaşlar 11 numara Atumay ve 9 numara Failik diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben değerlendirmelerim bu şekilde. Öncelikle siz kendi tuttuğunuz atlara verin. Ben bir gün üzerinde birinci altıyı misli olarak yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kendi kupumda ve de misli yapacağım. Şimdi 4 tane 5 tane bankalar var arkadaşlar. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar İstanbul videosunu şöyle bir saat sonra çekeceğim arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar.